Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir fırın yemeği tarifim var. Fırında köfteli patates yemeği. Gördüğünüz gibi 250 gram kıymanın üzerine bir tane yumurta kırıyorum. Bir çay bardağı galeta unu koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar hardal koydum arkadaşlar. Bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Bu şekilde köfte hamurumuzu güzelce yoğuracağız. Köfte hamurunu uzun süre yoğurursak çok lezzetli olur. Lütfen siz de yaklaşık 5-10 dakika yoğurmaya gayret gösterin. Bu şekilde güzelce yoğurdum hamuru. Şimdi 6-7 tane patatesi soydum ve yuvarlak yuvarlak dilimler yapıyorum. Çok ince olmayacak şekilde, çok da kalın olmayacak. Köfteyle eşit oranda pişmesi için bu görüntü ideal arkadaşlar. 2 tane de soğanın kabuklarını soydum orta boy. Bir tane tepsinin altına yağlı kağıt serdim ve halka halka doğradığım soğanları tepsinin tabanına diziyorum arkadaşlar. Siz isterseniz soğan kullanmayabilirsiniz ama çok güzel bir lezzet katıyor. Soğan kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde tepsinin tabanına soğanları dizdikten sonra köftemizi şekillendirmeye geçeceğiz. Şimdi köfteden, cevizden biraz daha küçük parçalar koparıyoruz ve elimizi biraz bastırıp yassı bir şekil veriyoruz arkadaşlar. Patatesle doğru orantılı olacak şekilde şekillendiriyoruz. Yuvarlayıp elimizle biraz bastırdığımız zaman hemen hemen boyutları aynı oluyor patatesle. Bu şekilde bütün köftelerimizi hazırlıyoruz. Daha sonra da bir tane şişe geçireceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Etkileşim için beğenileriniz, yorumlarınız çok değerli. Şimdi şişimizi elimize alıyoruz. Önce patates, sonra köfte olacak şekilde şişe diziyoruz arkadaşlar. Siz daha ince bir şiş de kullanabilirsiniz. Benim evde bu vardı. O yüzden bunu kullandım. Bu şekilde 4 patates, 3 köfte olacak şekilde bütün şişlerimizi ayarlıyoruz. Malzemeleri de açıklamalar kısmında detaylı olarak yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci şişimi de hazırlıyorum. Bir patates, bir köfte olacak şekilde bütün malzememizi bu şekilde hazırlayacağız.
Ve 175 derece fanlı ayarda pişireceğiz arkadaşlar. Kalan patatesleri de bu şekilde aralara diziyorum arkadaşlar. Eğer siz bu şekilde patatesi fazla istemiyorsanız 4 patates yeterli olacaktır. Üzerine biraz zeytinyağı veya ayçiçek yağı gezdirelim. Biraz da tuz atacağız arkadaşlar. Bu da sizin damak zevkinize kalmış. O yüzden miktar önemli değil. Az veya çok siz kendiniz damağınıza göre ayarlarsınız. Bu şekilde 175 derece fanlı ayarda pişirdim. Gördüğünüz gibi nefis oldu. Patatesi de köftesi de eşit ve orantılı bir şekilde pişti. Soğanlar da ayrı bir lezzet kattı. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.